Herkese merhabalar, ben Feyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere Selçuk Üniversitesi öğrenci tiplemeleri hakkında konuşacağız. Ee, neden böyle bir video çekiyorum? Çünkü benim Selçuk Üniversitesi'nde dördüncü senem. Yani e, şu an üçüncü sınıftayım ama hazırlıkta okudum. Yani dördüncü senemdeyim. Ve hani o kadar çok öğrenci tiplemesi gördüm ki. Hani şuna da değineyim bu arada. Hani bu öğrenci tiplemeleri sadece bizim üniversitede mi var? Tabii ki de sadece bizim üniversitede yok. Ama hani ben genel olarak bu üniversitede okuduğum için hani bizim üniversiteye göre öğrenci tiplemelerinden bahsetmek istiyorum. Bu arada arka planda da arkadaşım var. Şey dedim ben biraz hani böyle muhabbetli e, bir, bir video olsun dedim. O yüzden sağ olsun o da bana eşlik edecek bugün. Ee, şimdi öğrenci tiplemelerinden kastım ne? Hemen bir numarayla başlamak istiyorum. Evet, şu an aklıma direkt bir numarada gelen öğrenci tiplemesi. Abi ben İstanbul'dan, İzmir'den geldim ya öğrenci tiplemesi. Neden diye sorarsanız özellikle Konya'da Selçuk Üniversitesi'nde çok fazla göreceğiniz tiplemeler. Çünkü hani bu biraz şöyle başlıyor. Okula geliyorsunuz, tamam mı? Birinci sınıfsınız, daha yeni girdiniz. İşte hocalar muhabbet etmeye başlıyor. Sınıftakiler birbirini tanıyor falan. Ve işte hocalar soruyor nereden geldiniz, nerelisiniz falan. Mesela direkt işte İstanbul, İzmir deyince hocalar bile aa oradan mı geldin? Aa falan oluyor böyle. Sonra sınıftakiler de işte şey oluyor. Aa niye geldin ki İstanbul'dan, İzmir'den? Orada deniz var. İşte burada yapamazsın falan. Sonra bu öğrenci tipleri kendilerini burada çok e, değerli hissetmeye başlıyorlar. Yani nasıl diyeyim? Kendilerini Konya'ya yakıştıramamaya başlıyorlar. Ya bakın ben de İstanbul'dan geldim. Ve başlarda ben de bu triplerdeydim. Yani diyordum ya ben İstanbul'dan geldim, ben burada yapamam, burada deniz yok, burada orman yok falan ama alışıyorsunuz, zamanla alışıyorsunuz. Şimdi ben de bu tiplerdendim biraz, yani ben de söylenip duruyordum.
Ama bunu bence biraz da Konyalıların kendisi abartıyor. Yani bir Konyalı İstanbul'a İstanbul'dan da gelmezsin ya diyor.
Evet. Evet. Zaten bu tayfayı, yani bu öğrenci tiplemelerini like me, yani benim gibi e, yükselten bizim çevremizdekiler oluyor zaten. Mesela hocalar aa İstanbul'dan mı geldin sen? Aa falan İstanbul Türkçesiyle ne güzel konuşuyorsun falan dediklerinde sana
Fevkaladenin fevkinde.
ya da işte ne bileyim e, çevrendeki farklı İç Anadolu mesela deniz olmayan kıyılardan gelen öğrenciler aa İstanbul'dan mı geldin ne güzel işte deniz manzaralı yeri bırakıp gelmişsin falan modu olduktan sonra sizde böyle bir şey oluyor. Kendinizi Konya'ya yakıştıramama başlıyor. Ve her tanıştığınız arkadaş ortamında ya ben İstanbul'dan geldim nasıl alışacağım ya, işte ben İzmir'den geldim ne yapacağım burada nasıl yapacağım falan moduna girmeye başlıyorsunuz. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Neden diye sorun. Çünkü ilk geldiğimde ben de hani başta şey değildim ben. Hiç İstanbul'dan geldim modunda değildim. Ama sonra çevremdekiler falan böyle aa gerçekten İstanbul'dan mı geldin falan böyle olunca hani böyle sanki İstanbul hanımefendisi gibi hissetmeye başladım kendimi. Hani sanki Elizabeth İstanbul'dan <laughs> Konya'ya gelmiş okumaya.
Hani e...
Bana da aynısı. Bana da aynısı Bursa'dan geldiğimi söylediğimde oluyor. Hani Bursa'dan da Konya'ya gelmezsin muhabbetleri oluyor.
Aynen.
Hani neden Konya?
Evet.
Bursa varken.
Evet, bu muhabbet bu arada çok dönüyor. Mesela İstanbul ve İzmir'den ya da Fethiye falan taraflarından gelenler için ya oradan buraya mı geldin falan muhabbeti dediğim gibi sizi böyle yükseltiyor bayağı. Ama sonra hiçbir şey olmuyor yani zamanla alışıyorsunuz ve hani bunu tekrar etmemeye başlıyorsunuz.
Ama şehirler arası değil. Genelde Konyalılar bunu yurt şey, şehir dışından gelenlere yapıyor.
Evet. Evet. Ya ben hani bunu o yüzden çok fazla üniversitede görebileceğinizi çok düşünmüyorum. Ya mesela atıyorum bir Eskişehir'e giden kimseye ben zannetmiyorum ki aa İstanbul'dan Eskişehir'e mi geldin desinler. Ben kolay kolay bunu diyeceklerini zannetmiyorum ama söz konusu Konya olduğunda bu muhabbet gerçekten çok fazla dönüyor. O yüzden bir numaraya bunu koydum. Ve şunu da demek istiyorum. Canım arkadaşlarım, benim canım arkadaşlarım, benim gibi İstanbul'dan, İzmir'den gelmişsiniz. Dördüncü sınıf olmuşsunuz ya da üçüncü sınıf olmuşsunuz. Niye hala ben İstanbul'dan, İzmir'den geldim diyorsunuz her ortamda? Sizin alışmış olmanız lazım. Üç sene oldu, belki de dört sene oldu canlarım benim, yapmayın. Alıştınız artık, mezun olup gidiyorsunuz. O yüzden e, ilk göreceğiniz muhtemelen öğrenci tiplemesi bu öğrenci tiplemeleri olacaktır. Evet, iki numara. İki numaralı öğrenci tiplememizde bugün her akşam canlı müziğe gidip sonrasında itiraf sayfasına düşmeyi bekleyen öğrenci tiplemeleri var. Bu öğrenci tiplemeleri e, ben ilk Selçuk Üniversitesi'ne geldiğimde daha çok vardı. İtiraf edelim, daha çok vardı. E, şey diyormuşum, biz neler neler gördük falan. Ama ciddi söylüyorum, bizim geldiğimiz ilk sene üniversite ve çevresinde hiçbir şey yoktu. Belki bir ara işte üniversite çevresini falan gezdiğim bir video çekersem derim yani bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu. Kolaylıkla diyebileceğim şeyler zaten. E, yapabileceğimiz maksimum şey okey oynamak ve canlı müziğe gitmekti. Biz de mesela sık sık canlı müziğe gidiyorduk. Hani eğlenmeye falan gidiyorduk ama şey tiplemeleri çok fazlaydı. O dönem itiraf sayfaları böyle uçuyor. Havalarda uçuyor. Herkes böyle mesela atıyorum şu şu kafede işte e, kırmızı kapşonlu kız bul beni. İşte ne bileyim siyah kapşonlu erkek bul beni falan, çok aşırı moda olan bir dönem. Eminim bu her üniversitede vardır bu arada. Sadece bizim, bizim üniversitede yok. Ama hani bizim burada dediğim gibi yapacağınız çok bir şey olmadığı için spesifik olarak ben bizim üniversiteye göre bir tipleme yaptım bunu. İşte ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Ben üç tane arkadaşımda bunu gördüm. Yani şu an pek konuşmuyoruz ama e, canlı müziğe gidiyoruz. Mesela akşam e, işte canlı müzikten çıktık kafeden. Ondan sonra yurda gidiyoruz. Anında itiraf sayfaları açılıyor. Tek tek storylere bakılıyor. Benden biri bahsetmiş mi? Okunuyor. Kanka bu ben miyim sence? Ben buna benziyorum sanki falan. Bu tiplemeler yapılıyor ve eğer kendisi olduğundan eminse bunu kendi Instagram storiesinde paylaşanlar vardı.
Hani bu biraz şey gibi. Ee, bakın ben işte dün canlı müziğe gittim. İşte birisi beğendi beni, birisi beni bu işte arıyor canlı müzikten ve bunu kendi storiesinde paylaşıyor. Çünkü ego tatmini yapıyor. Ve ben size yemin ederim üç kişi gördüm böyle ya. üç kişi gördüm. Yani hala yapanlar var mı bilmiyorum. Bu arada her canlı müziğe gidenler için bahsetmiyorum. Yani tabii ki de eğlenmeye, hani şey yapmaya gideceksiniz, şarkı söylemeye falan ama bu öğrenci tiplemelerini de göreceksiniz. Gerçekten şoke olmayın diye söylüyorum ben bunu. Hani e, kendi Instagram storylerinde paylaşırlar. Bu genelde şeyde olmaz bu arada. Hani üçüncü. dördüncü sınıfta bunları göremezsiniz. Bunu yapan tayfa her zaman birinci, ikinci sınıf tayfasıdır ya da hazırlık tayfasıdır. Hani yeni gelmiştir, bir heyecan vardır. Bunun şeyiyle kesinlikle yapılır yani. Erkek kız fark etmeksizin bu arada. Cinsiyet ayırmadan söylüyorum bunu. Çünkü iki tarafından yaptığını ben kendi gözlerimle gördüm. Şahit oldum yani. Evet. üç numarada Espresso Lab tayfası diyorum ben. Yani Espresso Lab öğrenci tiplemeleri diyebilirim. Ee, bu öğrencilerin içinde bir zamanlar ben de yer aldım. Ee, bunu itiraf ediyorum. Çünkü kampüsün tam ortasında bizim Selçuk Üniversitesi'nin Espresso Lab var. Espresso Lab'a da hani sürekli insanlar oturmaya gidiyor. Kahve falan içiyorlar. Ee, ama bizim bir dönem e, topluluğumuzun tayfası falan o kadar çok orada takılıyorduk ki artık hani böyle Espresso Lab'a gelen herkesin göz bir aşinalığı oluyordu. Çünkü hani Espresso Lab'dan çıkmayan tayfalar var. Yani kendi arkadaş gruplarıyla takılıyorlar ve asla çıkmıyorlar. Mesela beş altı saat falan oturuyorlar. Ben cidden bunlardan birisiydim bu arada. Ben bunu net söylüyorum. Ee, orada da şey oluyor. Mesela başta bir, iki, üç kahve içmeye başlıyorsun. Ama sonra her gün her gün hem orada takılıyorsun hem de yani cebe zarar. Öğrencisin şey olmaya başlıyor. İçmemeye başlıyorsun. Mesela on kişi oturuyorlar, tamam mı? Bir kişi kahve içiyor ama mesela beş altı saat oturuyorlar falan. Ben şeyi biliyorum ya, biz Espresso Lab'ın e, çıkış saatine kadar oturuyorduk. En sonunda hatta şey sıcak çikolata dağıtırlardı. Böyle beş altı kere falan içmişliğim vardır. Ben biraz beleşçi, beleşçi bir insandım o konuda.
Beleşçi Feyza.
Hani artık böyle Espresso Lab'a giren çıkanları falan tanımaya başlıyorsunuz. Ee, ya da gelenler sizi gördükçe ya bunlar da hep burada mı ya falan olmaya başlıyor böyle. Bir de o tayfa var. Hani lab'dan hiç çıkmıyorlar. İçmeyip içmeyip takılıyorlar falan. Ee, o tayfadan artık var mı çok bilmiyorum ama önceden vardı yani.
İlla ki vardır ya şu an.
Bence de illaki vardır. Artık çok uğramıyoruz biz oraya ya. Arkadaş grubumuz <laughs> mezun oldular falan. O yüzden çok uğrayamıyoruz. Evet, üç numarada bu vardı. dört numaralı öğrenci tiplemesine gelirsek. Bu benim e, sevdiğim öğrenci tiplemelerinden. Çünkü hayatınızda çok kalıcı yerleri olmuyor bunların. E, her topluluğa girip sevgili bulduktan sonra bir daha asla göremediğiniz tiplemeler var. Ben bir sene topluluk başkanlığı yaptım üniversitede.
Ee, ve gerçekten bu tiplemelerden çok sık göreceksiniz. Mesela atıyorum topluluğa geliyor, e, tanışıyorsunuz. İşte önceden herhangi bir toplulukta yer aldım mı, ne etkinlikler yapılıyor falan, böyle muhabbetler dönüyor. İşte çocuk ya da kız diyor ki mesela işte şurada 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 yer aldım diyor. Sonra işte diyorsun ki hani bir insan bu kadar e, sosyal olamaz. İşte hala oraya da gidiyorum, buraya da gidiyorum falan. Sonra bir bakıyorsun bir gün e, topluluktan bir kızla veya bir erkekle e, birlikte olmaya başlamış ve bir daha asla hiçbir topluluk etkinliklerinde yer almıyorlar. Hiçbir topluluk buluşmasına gelmiyorlar. Şey gibi oluyor. İşte ben e, sevgilimi buldum gidiyorum. Bir daha asla görmediğimiz tiplemeler. Sonra zaten bir iki hafta sonra da WhatsApp gruplarından falan da çıkıyorlar ve tamamen yok oluyorlar ortadan.
Hayır, bence bir daha görülebilirler. Ta ki ayrılıklarına kadar.
Aa evet. Ayrıl, ayrıldıklarını belki görebilirsiniz ama şöyle bir düşünüyorum. Hani sevgili bulmaya gelip mesela iki hafta içinde sevgili buluyor gidiyor falan, ben bir daha hiç öyle görmedim. Yani bir daha onların geri geldiğini ben görmedim. Demek ki gidiyor bu ilişkiler bayağı yani.
Demek ki sağlam sevmişler.
Demek ki sağlam ilişkiler var. Hatta bizim okulda bir ara şey vardı. Ee, bu da bir dedikodu vermiş olayım. Bir tane topluluk için şey derlerdi, isim vermeyeceğim. Ee, sevgili arıyorsanız bu topluluğa gidin. Bu topluluktakiler zaten boş beleş takılıyor sadece. Herkes sevgili arıyor falan. Böyle muhabbetler bile dönerdi bir ara. Yani gerçekten eminim ki bu, bu arada her üniversitede dönen muhabbetlerdir. Ve beş numara. Patenci tayfa. Abi siz neredesiniz ya? Keykubat patencileri derdik biz kendimiz arkadaşlar arasında. E, kampüsün içinde kocaman bir e, Keykubat e, binası var. İçinde işte market, kafeler falan var. E, oranın önünde düzlük oluyor ve patenciler, kaykaycılar sürekli orada kayıyor. Özellikle havalar iyi olduğu dönemlerde. Ve hani onlar açıkçası benim gözümde harbiden havalı tayfaydı. Hani böyle oradan geçiyorsunuz, bir bakıyorsunuz bir grup işte ne bileyim e, dönüyor mönüyor falan, böyle patenlerle, kaykaylarla hareketler yapıyor. Wow falan dediğiniz bir tayfa mesela. Onları ben e, yaklaşık bir iki aydır hiç görmüyorum. Neredeler bilmiyorum ama harbiden havalılar.
Çünkü çünkü kış.
Kış ama yani yine de orası düz taban olduğu için kar olmadığı sürece bence kayabilir yani. Önceden e, çok fazlaydı bu arada sayıları. Harbiden de havalı tayfaydı bence bu arada. Ben çok havalı buluyordum onları.
Ben inanıyorum onlara, yazın çıkacaklar ortaya.
<laughs> Aynen, bizim üniversiteye bir şey hava katıyorlardı böyle. Umarım yazın geri gelirsiniz. Yani üzülüyoruz siz görmeyince. Ee, evet. Sizin hakkınızda diyeceklerim bu kadardı. Yani olumlu. Tamamen olumlu bir tayfasınız benim için. Seviyoruz sizi. Ya ben aslında burada saydığım öğrenci tiplemelerin hepsini seviyorum. Çünkü hepsi zaten okulumuza ayrı ayrı hava renkler katıyor. Yani her insan zaten aynı olsaydı hiçbir anlamı olmazdı. Hani ben bu arada bu videoyu yanlış anlaşılmasın. Hani böyle bir küçümseme, bir aşağılama için çekmiyorum. Ee, sadece eğer bu üniversiteye gelirseniz göreceğiniz tiplemelerden bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Ee, ve ben zaten kendim de dediğim, yani fark ettiyseniz söylüyorum da yani bazı tiplemeler için de ben de yer aldım.
Ki.
Yani aldığım zamanlarda oluyor hala. O yüzden e, umarım alınan olmaz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.